Kimin var mı?
Evet. YouTube tayfa.
Evet. YouTube tayfa.
Selam olsun. Umarım her şey yolundadır. Çıtırsındır. Keyifler yerindedir diyorum. Draftlardan devam ediyoruz diyorum. FC 26'nın ilk duo draftı. Kanaldaki ilk duo draftı Kıtız'ın Baba 91 ile. Namı diğer Bellingham. Namı diğer Dünya. Baksana hay YouTube yazıyor adam <laughs> yukarıdan. <laughs> Dünya Top 12 FC 25'in. Yanımda biliyorsunuz ilk draftımda 0-1 yaptım abi. Drafta girdim dayı. FC 26'yı açtım. İlk maçımızı draftta attık. İlk maçımı kaybettim.
Abi ben
Yanıma daha iyi bir oyuncu alamazdım. O da bir söyleyeyim şu anda. Yanıma artık alabileceğim en iyi oyuncuyu aldım. Kaybetmememiz lazım.
bugün burada 4'te 4 olacak diyorsun neredeyse yani. 4'te 4 olacak.
Abi olsun bir zahmet.
Doğru, haklısın.
Kıtız'ın X zgocbrayt Draft fişimiz de var üstüne bak.
Of, ikilinin var ya.
Bedava drafta gireceğiz yani.
Bedava. Bedavanın tadı her zaman farklı.
Bambaşkadır her zaman. Hay YouTube yorumları klasiktir sol alttan. Kick tayfadan geldi. YouTube tayfa yorumlarda selamlar almayı unutmayın diyorum. Bu arada burası neresi abi? Bu setup ne?
Bu sefer ne?
Arkamda Red Bull logosunu görüyorsunuz.
Neredeyiz? Ev değil burası sanki.
Evet, ev değil burası sanki. Arkamda Red Bull logosunu görüyorsunuz arkadaşlar. Red Bull bize bir mekan ayarladı ki biz şu anda Tüpraş Stadyumundayız arkadaşlar. Ve arkamda yedek kulübesi var.
Biraz şöyle biraz daha açayım lütfen.
Hatta önümde de stat var ama burası karanlık olduğu için şöyle ekrana vereyim abi.
Sen bir kalk göster abi.
Ekrana geldi mi?
Gel.
Chat görüyor mu acaba şu an? Görüyordur muhtemelen. Ben şöyle bir...
Görüyor. Gördük. Mükemmel. Adeta filmlerdeki gibi.
Vallahi yani inanılmaz ya. Setup inanılmaz. Red Bull'a çok teşekkür ediyoruz. Tüpraş Stadyumu bu sene oyuna eklendi biliyorsunuz. Böyle bir etkinlik düzenlediler. Stat'tan yayın yapıyoruz. Şu an canlı yayındayız aynı zamanda. YouTube tayfaya söylüyoruz. YouTube'a da ilk duo draftım olarak bu video gidecek.
Hepsini izlere geçiyoruz.
Hazırsan dayı.
Hazırım abi. Çok felaket hazırım.
Hazırsan dayı artık girelim abi şu drafta. Lütfen.
Burada 4-4 yapmadan çıkmak yok bu arada. Onu söyleyeyim de.
Lütfen ya. Draft fişi bak.
İnşallah patlamayız baştan yani.
Draft fişi. Sen bu arada ilk draftında ne çektin dedin? Arnay falan mı?
Aynen çektim.
Arnay çek. Yan tarafta Ege Arseven bağırıyor bu arada. 4 tane draft fişim var diyor. Ağla diyor bana. Bizde de bir tane var. Ama o bir taneyle az olsun öz olsun.
Bir tane az olsun öz olsun.
Biz aynen giriyoruz. Kadro kuracağız şimdi.
Yanlış anlaşılmasın, paketten Arnen çekmedim. Kadroya Arnen geldi.
Draft kadrosuna Arnay gelmiş.
Aynen.
Yanlış anlaşılmasın. Evet.
Onlara da geldi galiba.
Abi kadroyu komple sana bırakacağım. Taktiği de sana bırakacağım. Ne kurmak istiyorsan hatta al benim kolla kur.
Tamam.
En son kolu açarız.
Abi burada şöyle, normalde bunu seçerdim de dün işte 4-2-2 seçtim ben kendim evde.
İyi mi?
Arnen geldi. Oynamadım yani de Arnen geldi yani. O yüzden Arnen alayım ben yine. Arnen taktiği.
Yapıştır baba. 197 yapar mıyız ya bir anda?
<laughs> 197.
Oo lan bu kartlar ne?
Dedim sana.
Bir dakika ama cam oynamıyor.
Cam oynamıyor. Bale gibi burası mecbur.
Bale mı Best mi?
Best de olabilir.
Teknik var. Bale'ı deneyelim ya.
Bale ya. Adam Rapid 95 base. Nerede bulacağım bir daha böyle adam?
Bale abi. <laughs> Yapıştır.
<clears throat> Ya koyamayız. Bir tane daha ikon ver buraya. Bitsin bu.
Hadi be.
Arnheim ver lan. Dembo. Dembo olur olur.
Dembele.
Okey. Cam da var bunda bir de.
Oğlum.
Cam da var.
Abi geçen sene böyle değildi bu draftlar ha. Çok saçma oyuncular atıyordu. Heh, böyle oyuncular atıyordu mesela geçen sene.
Tamam olur bu. Premier Lig'den alıyorum abi. Ondan olmaz.
Sar hızlıymış da.
Sar. Dembo iyi ama
Vay Kenan'ım benim ya.
Okey. Kimi alsak?
Buraya kimi alsak ama şimdi? Kenan'ı alalım mı ya? 87 pace.
Alabiliriz yani deneme amaçlı aynen.
Evet. Hem inform kartı geldi.
Koşar aynen. Okey.
Spider-Man pozu vermiş dayım.
Kimya işi biraz sıkıntı olabilir ama çok umursamıyoruz yani bence gerek yok.
Ya tabii canım. İkon çekersek bir de güzel olur.
Ne dersin abi?
Buraya yani Sabitzer derim de Bundesliga ya.
Sabitzer gibi de. Ama zaten çok alakası oldu kimya. Buna bakalım.
Henderson'ı alalım, Henderson'ı.
Abi bu bir şekilde ayarlarız bunu.
Gölge de basılı.
Andre alsaydık keşke.
Aa, Dembele diyorsun.
Geçti geçti. Sağlık.
Neyse. Ne?
Oo iyi.
Tonali, Kante, Rice, Patri de geldi.
Patrick kesin olmaz bu takımın kimya olarak da. Rice ya da Tonali diyorum ben.
Tonali ya. Sanki Tonali gibi.
Rice'a da bakayım da.
Bu ikiymiş.
Tonali ya. Çok iyi kart.
Tonali abi, Tonali.
Çok iyi kart.
Baksana karta.
İyi alalım.
Mojica. Evet, Mojica en hızlı o var. Ama La Liga'ya gidemeyiz de yapacak bir şey yok. Belki stoper falan atar.
Gelir ya, gelir bence.
Rüdiger Müdiger.
Oo.
Oo. Pacho mu?
Hem
Bir dakika, Militao da geldi dayı.
Paris kimyası.
Çok iyi dedin. Dembele'ye direkt çift kimya.
Bu bir kimya oluyor. Aynen öyle.
Yok yok yok, Militao boş.
Pacho varken Pacho.
Pacho.
Dembele'ye kimya veriyor abi. Okey. Şlotti olabilir.
Abdülkerim çok yavaş be.
Şlotti olabilir. Şlotti.
Aynen, Bundesliga'dan kimi almıştık biz?
Birini de almış sanki ya.
Yo, almamışız.
Vazgeçmişti.
Sabitzer demiştik, almamıştık.
Aynen almadık. Alsak aynı takımın oynuyordu bir de.
Alaba mı ya bura?
Bakalım. Çok bir şey fark etmez aslında.
Sol beke kimya veriyor.
Alalım, Alaba alalım. İlla bir buluruz ya La Liga'dan.
Alalım ya. Aynen.
Allah Allah. Niye kötü gelmeye başladı?
Evet.
Ah o Dortmund'ları bir alsak var ya şu an 30 kimya olmuştuk ya.
Vallahi ya. Dodo mu burası? Serie A'ya gittik. Kenan'a bir kimya.
Bir kimya verdi. Bu adam şey Dodo gibi Dodo.
Sıfır. Aynen. Yapıştır Dodo.
Gerisi biraz cacık oldu ama ileri attığımız iyi set attı.
Onana'nın Trabzon kartı gelmemiş dayı. Manchester United.
Harbiden ha.
Kaleye.
İki kimya o iyi bak. Bu iyi verdi.
Oo. Çift kimya. Al al, direkt Onana'yı al.
Aynen tamam. United var mı?
Aynen öyle.
Bizim Premier var zaten doğru.
Evet.
Ben buradan başlıyorum abi de sen
Evet, yedekte. Ha, ben de öyle zaten sırayla gidiyorum.
Szczesny'yi alalım kalsın burada.
Evet, La Liga.
Eksi 4 kimya girmeyelim o zaman buraya. Burada oluyor.
Şimdilik dursun. Lamine Yamal falan çeksek şöyle.
Oynatamıyoruz ki.
Aa, cam yok mu?
Aynen. Cam yok galiba diyebiliyorum.
Yapma.
Aina'yı alabiliriz buraya.
Ayna. Alalım, hızlıymış.
Yani Premier Lig.
He.
Premier Lig bir de.
Bizim ışık ne oldu be abi?
Bizim şu an oluyor.
Ha, tamam, düzeldi. Militao geri geldi.
Gabriel Kerkez de geldi.
Kerkez de var.
Kerkez de geldi. Şimdi La Liga'dan bir oyuncumuz sıkıntı abi. Yani iki oyuncumuz var La Liga'dan.
Bir sol bek var. Bir de ne var?
Bir de Alaba var işte. Kerkez daha iyi bir Premier Lig.
Kerkez, evet.
Aynen.
Sol beke Kerkez.
İyi kart bile 87 pace.
Evet.
Oo kimya vermedi lan.
Olsun, benim ana kadroda da var zaten. Güzel kart.
Alaba'yı çıkartmak lazım abi oradan işte.
Oo, lan şaka yapıyorsun sen.
Çok iyi. Çok çok iyi. Çok direkt alıyorum bunu.
Cruyff var ya bu oyunda neler yapar acaba?
Direkt alıyorum.
Yapıştır baba, ne düşünüyorsun? Neler diyorsun sen?
Burada mı oynasak, burada mı oynasak? Burada mı oynasak, burada mı oynasak diye oynuyor.
Dembele cam oynuyor mu? At Cruyff'u ST'ye. Aynen öyle.
Aman aman aman.
Aman aman.
Dance var, dance.
Geçiyorum burayı boş zaten.
Burası boş. Luis Enrique hızlı duruyor da oynamaz zaten. Al geç ya.
Fofana. Ne zaman abi?
Fofana.
Baksana Di Marco'ya tepki veriyorlar da. Biz Cruyff çekiyoruz, adam Di Marco çekiyor.
Rafa.
Rafa Benitez alıyorum.
Rafa'yı alalım. Kimyası yok ama yapacak bir şey yok abi. Al Rafa'dır.
Şey, Zupas abi.
Şunu da göstereyim. Baksana şuraya.
Tamam yok.
Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş formasıyla almazsa kayıp olur yani.
<laughs> Almazsa kayıp olur abi. Evlat kontenjanı Rafa.
Aynen öyle.
Mateus Cunha gibi.
Burası Cunha mı Sunset mi?
Ha.
Cama ihtiyacımız yok ya.
Kimya açısından bence Cunha'yı alalım kalsın, belki değerlendiririz.
Ha dursun.
Öyle bir şey deneyeceğim sadece. Artı 7 kimya verdik.
Ne diyorsun ya?
Bakacağız.
Abi koy ya.
Artı 7 kimya, artı 7 abi ya, mecbur yani.
Of, herkes kimya aldı lan.
Bir Alaba kaldı. Oo.
Oğlum lan bu kim? Sissi kim abi?
Siz ilk defa diyorum lan, bu kim harbiden?
Yamal oynuyor muymuş?
Yamalanamıyor.
Yapma ya.
Sıfır kimya bir oynar Kur'an çarpsın bak.
Abi şu Sissi'yi deneyelim bence ama. Cam arapası var.
Ne bu cam? Şey Cunha yerine.
Bir karta bakar mısın be? Niteliklerine falan.
4-3 çok kötü. Hangi kadın mı erkek mi bu ya?
Kadın kadın. Kadın ikonlardan.
4-3 kötü bence.
1.65 boy ama pırpır olabilir bu oyunda. Şeye bakalım nitelik bilgilerine.
Evet.
Ha, teknik var.
Yani tepki görüyor.
Arapas var.
Teknik arabası plase okey.
Plase okey. Hangi ayakla abla?
Başka bir şey yok. Sol.
Sol ayak sağa koyduk.
Aynen.
Plase. Oo, fena değil ha. Net oynar.
Statslar okey.
Okey okey. Direkt direkt. Düşünmeye gerek yok.
Ama şu kart ah ah gitti o kart.
Yapacak bir şey yok.
Neyse.
Kadroya girmiyor ki. Oğlum ileri hatta bakar mısın?
Artı 2 çok iyi oldu lan. İleri harbi var ya, uçuyor Kur'an çarpsın.
Bu draftlar ne olmuş abi öyle? Son oyuncuları seçiyoruz.
Şu Alaba yerine birini alabilsek var ya, bitti kadro ya.
Alaba yerine kimse <laughs> gelmiyor ama.
Gelmeyecek gibi. Son seçenek.
Son pick.
Bir stoper ya Premier Lig'den. Hızlı.
Son pick yapma, vermedi.
Olsun. Olsun olsun.
Olsun, Alaba da fena değil ya.
Yedekte vardır belki de, yok gibi.
Hoca 33 kimya yapar mı?
Zor. Bakalım hepsine.
Neredeyse 197 harbiden dayı.
Ernesto 32 yaptı.
32 yapan var.
Fabregas 31. 32 yapıyorum direkt.
Tamam, aynen öyle.
Ernesto.
Dengeli 70 mi yapalım şimdilik?
Klasik.
Klasiktir. Cruyff'ta öncü forvet yokmuş lan.
Normal. Cam kartı False nine.
Ne var? Sahte 9 var.
Yok yok.
Sarmaz ya. Öncü verelim.
Bence devam.
Bale'da ne var? Gol makinesi var mı?
Bale'de de önce forvet gibi sadece.
Sadece tek var. Oyun kurucu plus plus abla.
O çok iyi bak sisi. Dembele'de ne var acaba ST'de?
Dembele gölge seti olmalı. Bu da mı yok ya? Hiçbir şey yokmuş lan Dembo'da.
Bunun ST'sinde vardı galiba.
O zaman Cruyff'la değişmedik mi?
Bir bakalım.
Dur bakayım. Üçgen.
Aynen.
Oyun kurucu plus geldi.
Mesela pas geldi direkt.
Bunda ne var?
Bunda da hiçbir şey yok.
Sahte 9 varmış.
İşe yaramaz abi.
Cruyff mu ST?
Öyle yani.
Tamam.
Bale koşar ya.
Evet. Dembele yine oyun kurucu olsun.
Aynen.
Bunlara tutucu mu versek? Çok çıkıyorlar.
Bence
Gerçi MDO oynamadım hiç.
şey oynayak ya.
Derin mi?
Aynen. Deep lying.
Derin oyun kurucu artı oyun kur.
Biraz ofansif olabilir belki de.
Ha?
Okey bence ya böyle.
Gayet iyi bence.
Hı.
Toplu oynayan sarmaz bizi abi.
Aynen.
Libero kaleci kalsın.
Kaleci dengeli kalsın aynen.
Tamam.
Tamam.
Dengeli önde. Tamam. Atamalara bakalım. Havacı falan kimde var bilmiyorum ama Bale vurur gibi ya.
Hiçbir fikrim yok. Bale Rovaş'ta burada bu var mı öyle bir şey oyunda ama korner?
Denemedim. Kafa vuruluyor ama. Artık şey de seçiliyor, gördün değil mi? Ceza sahası dışında kim duracak?
He, mükemmel bir yenilik var ya. Geçen delirtiyordu beni ya Kur'an çarpsın.
Açı atacak oyuncu bile seçiyorsun.
Olması gereken bu zaten abi bence.
Evet.
İyi kadro.
Evet.
Vallahi iyi kadro.
Vallahi çok iyi. Arkadaşlar bu arada ilk maçımızı Ege Arseven ve isopowerr'a karşı oynayacağız. Yan tarafta onlar setup'ta kuruyorlar. İnanılmaz bir VS.
Allah.
Senenin ilk VS'si. Aha. Bastım üçgene. Tamam. Beyaz mı siyah mı?
Diyor.
Tamam. Arkadaşlar ISO Power'ın PS Plus'ı bitmiş, giremiyoruz. Turnuva olsa giremeyecek adam. Dembele'nin beyni var mı bu sefer? Bakalım hemen sana dostum.
Bu kartın da yoksa bir daha Dembele'nin hiçbir kartın olmaz bu arada, onu söyleyeyim de.
Bak soğukkanlılık 88. Dembele'nin daha düşüktü diye hatırlıyorum.
Finishing'e bak finishing'e.
84-86 falandı. Bitiricilik 90 abi.
Şu daha ne olsun oğlum.
Avcıyı bir basacağım buna, daha ne olsun harbiden. Bu kart da harbiden olmuyorsa yapacak bir şey yok.
Totis falan olur belki anca.
Evet abi. Arkadaşlar bu arada YouTube tayfaya söyleyeyim. Kick tayfa biliyor zaten. Ege Arseven ve ISO Power'a karşı oynuyoruz.
Ne oldu lan?
Snipe'laştık. Draft'ın ilk maçı. Bu ekran ne lan? Ha. Draft'ın ilk maçı. Snipe'laştık. Beraber oynayacağız. Tüpraş Stadyumunda.
Allah sana bak lan.
Stada bak.
Ben pause alacağım ama.
Ne pausu? Tuşlar mı?
Böyle. Antrenör mü?
Dur bakayım. Antrenör. Kırmızı benim. Yo, gözükmüyor.
Gel.
Güzel.
Riskli biraz. Bakayım oğlum. Ne dönüyor ha?
Dembele. Oo, bu ne abi?
Oo, bunlar olacaksa sıkıntı ama ha.
Bu ne ya?
Kaç şuraya.
Dakika bir taktik faul. İyi bunlar, iyi lazım bunlar.
Tabii.
Geleceğim mi? Kısa oynayalım, kısa.
Bilmiyorum. Ha tamam söyle. Yani geldi zaten.
Gölgeler kapalı arkadaşlar da bug var ya. Bende kapalı gölgeler. Göremiyorum dışarıya.
Kur'an çarpsın göremiyorum.
Aa, alamadı. Penaltı hocam.
Hocam penaltı hocam.
Harbi penaltı ya.
İyiyim.
Oğlum aşağı çektin lan, ne yaptın?
Görmüyorum ki abi. Kur'an çarpsın görmüyorum.
Ah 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 ah. Eyvah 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 eyvah. Çok erken yedik.
Görmüyorum ki Kur'an çarpsın görmüyorum.
Lautaro!
Bunların kamerası öyle mi?
Lautaro Martinez!
Bunların kamerası öyle mi?
Lautaro Martinez babanız
Öyle öyle aynen.
Ya Allah kahretmesin ya.
babanız babanız. Trivela kayacak bir tane de.
<laughs>
Görmüyorum ki Kur'an çarpsın görmüyorum.
Stoperi fena çektik orada.
O L1 step over'ı alır almaz denemek lazım sürekli.
Rastgele yaptım valla.
Lautaro. Oradayım.
Helal.
Güzel. 0-2 mi olacağız lan?
Şu an çok çok avantajsız ama şu an.
Niye?
Bizim savunma yaptığımız yerde kaleci.
O ne ya? Ya yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Bunu da atmayın bize zahmet. Kur'an çarpsın.
Bu da gol olmayı versin yani.
Ulan boyu.
Ne oldu? Yapma. Yapma. Gitti ya. Yayın gitti. Droplara bak. Aha. Geldi lan. Nasıl olabilir oğlum?
Yayın gitti ama tamamen. Yayın yok.
Yayın gitti, gelecek şimdi.
Yayın yok zaten de.
Geldi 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 geldi. Geldi mi chat, geldi mi? Geldi geldi geldi. YouTube tayfa bu kesintileri görmeyecek ama oyun...
Abi ama haksızlık, top bizdeydi ya. Değil.
Ne yapacağız?
Ha böyle olmaz yani.
Savunmada arıza var. Kameramız çünkü kapatıyor orayı.
Görmüyorum ki, vallahi görmüyorum. O yüzden dedim dezavantajlıyız diye.
Neyse ikinci yarı biz şey olacağız. <laughs> Aynen. Nereden çıkıyorum be abi, gözünü seveyim ya.
Kur'an'ca 3 kez karaya bastım ha.
Harbiden. Yine orta mı açacak? Aldık lan orayı.
Buradayım be ya.
Çok iyi.
İyi.
Çıkartamadık. Güzel.
Çok iyi.
Dembo nereye gittin bu oğlum?
Donuyor oyun ya.
Evet ya.
Kur'an çarpsın oyun donuyor beyler.
Aha çok iyi lan. Bale'da. Neler diyorsun? Neler diyorsun? Neler? Ah. Nerede top? Ha. Var. Var var var. Bunlar var.
Oo, o ne lan?
Bunlar var. Yapacağız bunları.
Vallahi bilmiyordum ha.
Bunları yapacağız hadi.
O dezavantaj işte hadi. İyiydi.
İkinci yarı direkt dezavantajlılar.
Offside.
Offside, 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 offside.
Şöyle dikkat edelim.
Bakalım maça ne durumda? İyiyiz de. Çok şut attılar.
Ya ayıp be kardeşim. 100 pas yapmışsınız ya.
Lan 100 pas yapmışsın be.
100 pas yapmışsınız. 100 pas yapıyorsunuz şu maçta ya. Ayıp size. Ayıp size kardeşim, ayıp. 100 pas yapıyorsunuz. 100 pas bu maçta.
Hadi hadi dönüyoruz dayı.
Görmüyorum. Kur'an çarpsın hiçbir şey görmüyorum savunmada.
Tamam şimdi göreceğiz işte. Hadi lan Bale.
Değil. Götü döndüremiyorum ha harbiden.
Bale'da bir arıza var. Aa, nasıl yani? Oğlum Kerkez ne yapıyor lan?
Bastım bir de.
Lan.
Yok offside. Bu. Bu. Bu.
Çok iyi be.
Bu. Bu. Hadi. Hadi. Direkt. Aynen. Abla koş be.
Çok iyi.
Aynen dışı gördüm. Ne oluyor oyuna?
Ya lan out mu bir de?
Alo.
İyiydi.
Şimdi. Bunları denememiz lazım işte. Tersi koyduk ya hepsini. Plaseler çok iyi gidecek genel. Çekecek kaleciyi ortaya. Ah lan.
Geliyor geliyor geliyor.
Atacağız daha 70. Yıl boş bu oğlum be. Her yeri kapattılar yine, şuradayız. Müthiş set. Oğlum benim bu ya. Müthiş set ya.
Golün güzelliğine bakar mısın?
Müthiş set ya.
Böyle bal golü yok bize hacı. Şu golün kalitenin S plus kalite ya.
Aynen öyle, bir tane daha ya.
Kur'an çarpsın.
Vallahi billahi ya. Yürü benim oğlum. Tek oyna. Oğlum bu donma ne ya?
Ya ah.
Hadi. Abi bu nasıl bir donmadır ya?
Ya abi böyle bir şey olabilir mi ya? Hadi oradan abi ya.
Oğlum aşağıdan şu kabloya basma ya.
Kur'an çarpsın ayıp günah be kardeşim ya. Yazık ya şu verilen emeklere.
Böyle bir şey olamaz abi.
Ana lan.
Gol atacağım vurdurtmadı ya.
Kaçan gole bak ya.
Oha nerede o?
Ana. Çok iyi.
Aha. Oh lan. Oğlum çok iyi oynadın, olmadı. <laughs>
Bala bakar mısın beyler? Ben hayatımda böyle bal görmedim ya. isopowerr bal devrede yine ama. Ya o.
Hayır donma. Hayır.
Kendi geldi vallahi ben çıkıyorum onu.
Oraya dikkat et. Üst stoperi aldım ben. Bak bak nasıl cutback falan deniyorlar. Baga girer de hani çarpar eder. Girer falan filan. Hadi abi ya. Ya karşı karşıya gol atacağım.
Ya.
Kabloya basıyor aşağıda. Neyse devam. Bir tane daha atarız belki. Uzatırız belki.
Hadi abi ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya vallahi.
Bu neydi abi? O Bale pozisyonunda o kabloyu niye basıyorsun aşağıda?
Ne neydi abi? Aç istatistikleri. Ya ne kabloya basması ya?
Oğlum karşı karşıyayım, vuramadım ya.
Aç abi aç.
Ben hayatımda daha yalan bir maç görmedim.
Bas.
İstatistikleri açar mısın?
İstatistikleri açalım bir de sonra draft menüsüne bakalım.
İstatistikleri. Evet.
<laughs> L1 elastik abi.
Orada bayılttım ikiniz de ya, görmedin mi?
Ne oluyor lan?
Rakibin maçtan mı ayrıldı?
Maçtan ayrıldı ha. Bak.
Hayır ya.
Oğlum bir dakika, beni drafttan atmadı mı şu anda?
Yok.
Şaka yapıyorsun. Devam mı edeceğiz?
Rakibim maçtan ayrıldı diyor.
Hayır oğlum, yok öyle bir şey ya. Hile yapma.
Bir dakika.
Bir dakika. O ya koymuşuz.
Gayet ortada maç bu arada.
Daha ne istiyorsun be birader?
Ya nerede koymuşsun?
Daha ne
Nerede
Nokta 4 gol
istiyorsun?
koymuşsun? 4-3 yazıyor orada.
beklentisi mi ya? Bakayım he.
Mağlubiyet.
Bas X'e.
Kahretmesin.
Oğlum benim yayını bıraktık, unuttuk ya. <laughs> Geri gel.
Of. Bakayım ne vereceksin koçum. İyi. Altın bu.
İyi.
Güzel.
Oo güzel güzel. İyi paket, iyi paket.
İyi olsun.
Dur ya.
Ya bu neydi kanka? O Bale pozisyonu neydi?
Dur ya, dur bakayım.
İzleyeceğim o pozisyonu.
Çok ayıptı bu arada da.
Hangi Bale pozisyonu?
Bomboş
İzleyeceğim kanka şimdi.
Kanka
kaleye kaçırdık ya.
Bekle.
orada takılmasa biz uzaklaştırdık o topu zaten.
Oğlum
Nereye uzakta?
Top yukarıdaydı.
yanımda kimse yok. Yanımda kimse yok.
3'e 1 gidiyoruz ya.
<laughs>
Yayın tekrarında siz alacağım. Tamam görüşürüz, iyisin. Bravo, güzel maç.
Elinize sağlık abi. Ne diyeyim ya?
Ya yok ne sağlığı elinize falan sağlık değil ya.
Bu neydi abi ya? Nerede o pozisyon?
Çok ayıptı ya. Çok ayıp. Frank çok ayıptı.
Chat dakika kaçtı o ya? Aha baksana abi, pozisyona bak.
Ya.
Donduğu yere bak.
Oo dayı. Oo.
Şutu algılamıyor.
Kaçan gole baksana.
Dayı ben ne yapayım burada? Şuta bastığım an oyun donuyor.
Ya ben bilerek orta açtım ki
Burada işte oyun dondu. Kontrol etti abi ya.
benim Cruyff'u da baksana nasıl girmiyor ya. Görmüyorum ki vallahi, o yüzden yanlış yere yön verdim.
Şey mi?
Bu pozisyonda galiba.
Neyse yapacak bir şey yok.
Rezillik anı. Klasik isopowerr balı.
Ama gireceğiz bir draftta.
Güzel mi ya? Hiç sorun yok.
Böyle olmaz abi. Bu ne ya? Kıtızınla draft oynuyorum. Bu nasıl iş lan?
Biz bunları niye kabul ediyoruz? Bizim dengemiz bile değil bunlar ya.
Saçma sapan mağlubiyet.